Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina ve nebiyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, bugün Münafık suresinden devam edeceğiz. Münafık suresinin İngilizcesi Surat El Munafikun, yani Münafıklar Suresi ya da The Hypocrites şeklinde geçiyor. Hypocrites kelime anlamı olarak iki yüzlü anlamında. Evet. Bir biliyorsunuz ile demek. Ardındaki ismin son harekesini i'li yapıyor. İsmullahi normali. Yani Allah'ın ismi derken İsmullahi, ancak bi'den dolayı Bismillahi, Allah'ın ismi ile oluyor. Er-Rahmani, Rahman, Er-Rahimi, Rahim, Allah'ın ismiyle. In the name of Allah, Allah'ın ismiyle, the most gracious, Rahman, the most merciful, Rahim, Allah'ın ismiyle. Evet, dediğimiz gibi Munafikun Suresi. Biraz önce münafık dedim ama Munafikun Suresi olarak Türkçesinde de bu şekilde geçiyor aslında. Munafikun diyerek geçiyor. Birinci ayet-i kerime ize dığında değinde, ize ce'e geldiğinde, ke sana geldiğinde, el münafıkune münafıklar sana geldiğinde, galu dediler, neşhedü şahitlik ederiz. Bu neşhedü'yü biliyorsunuz biz kelime-i şehadette eşhedü diye kullanıyoruz. Ben şehadet ederim diyerek, ben şahitlik ederim. Burada ise neşhedü biz, neşhedü inneke şüphesiz senin, le burada yine elbette gibi bir vurgu tekit ifadesi var. Le Resulullah, biz senin muhakkak Allah'ın Resulü olduğuna şahitlik ederiz derler. Vallahu Allah ya'lemu bilir. İnneke senin muhakkak senin le Resuluhu senin Resulü olduğunu elbette bilir. Vallahu yine Allah yeşhedü o şahitlik eder. Bakınız biz derken neşhedü aynı kelime. O derken de yeşhedü Allah şahitlik eder. İnnel münafıkîne münafıkların le kâzibun yalancılar olduğuna şahitlik eder.
Evet, when the hypocrites come to you, yani münafıklar sana geldiğinde o Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, may peace and blessings be upon him, they say, onlar söylerler. Bakınız burası Arapçada geçmiş zamanmış gibi görünüyor. İze C E ifadesi. Ve şurası mesela galu dediler. Ancak bu çeviri derler diyerek çevriliyor. Türkçe'de bu şekilde çevriliyor. Evet. We bear witness. We bear witness, şahitlik ederiz. That you are indeed, senin indeed gerçekten the messenger of Allah. Allah'ın peygamberi, Resulü olduğuna şahitlik ederiz. Şu bear witness ikisi beraber şahitlik etmek anlamında ve ardında dığını, dini anlamına gelecek that'le beraber kullanılıyor. Peki bu that zorunlu mudur? Olmasa da olabilir. Onu da söyleyelim. Yani bear witness that olmadan you diyerek devam edebilir. Allah knows that. Yine bakınız şurada that kullanılmış. Buradaki that'in kattığı anlam dığını, dini anlamında. Allah knows that you are indeed. Yani senin olduğunu bilir. Bu that olmasa olur mu? Tabii ki olabiliyor. Günlük hayat İngilizcesinde olmaya, yani that olmasa da oluyor. Allah knows, bilir. That you are indeed, senin gerçekten his messenger, onun Resulü olduğunu bilir. And Allah bears witness, Allah şahitlik eder. That yine aynı şekilde the hypocrites are liars. Bu münafıkların yalancılar olduğunu. Indeed, gerçekten. Indeed bir vurgu tekit anlamında kullanılıyor. Yalancılar olduğuna şahitlik eder. Evet, anlam olarak ittehazu edindiler. Eymanehum yeminlerini, eymane yeminlerini edindiler. Cünneten kalkan edindiler. Fe bunun ardından saddu engellediler. An sebilillahi. An bu sadde an ifadesi. Onlar olduğu için burası saddu tabi. Sadde an yani birini bir şeyden engellemek derken bu kelime Kur'an-ı Kerim'de mesela yesuddune an sebilihi şeklinde ya da yesuddu an sebilihi şeklinde, saddu bu şekilde olduğu gibi çok kullanılan bir kelime. Engellemek ve saddu an sebilillah, Allah'ın yolundan engellediler.
İnnehum, onlar, sa'e. Bu sa'e ne kötü? Mâ kânû ya'melun. Bu mâ kânû ya'melun ifadesi onların yapmakta olduğu şeyler ne kötüdür şeklinde çevriliyor bu. Yani şurayı tek tek aldığımızda me şey demek, kânû onlar idiler demek tek başına, ya'melûne yapıyorlar. Kânû ya'melûne yapıyorlardı anlamı bu şekilde oluyor. Mâ kânû ya'melûn yapmakta olduğu şeyler sa'e kötüdür, ne kötüdür diyerek çevriliyor. They have made their oaths. Onlar yeminlerini a screen. Yani bir screen geçenlerde de görmüştük. Kalkan anlamında kullanılıyor burada. Bir nedir? Ekran olarak tutuyorlar. For their hypocrisy. Yani münafıklıklarına, ikiyüzlülüklerine kalkan olarak tutuyor yeminlerde. Yani yemin ediyorlar. Dolayısıyla bu yemin etmek hususu da böyle gerekli gereksiz yemin etmen de bir bu Müslümanca bir tutum değil zaten. Evet, şuradaki they have made their oaths derken bakınız bu eylemlerine de devam etmektedir. Yani geçmişten bugüne münafıkların böyle bir özelliği var. Bu present perfect ile ifade edilmiş bu ifade. Yani they have made kalkan edinme meselesi o günden bugüne bu münafık tipli insanların huyu. Thus, bu yüzden they hinder, bu thus daha önce so, therefore gibi bunları görmüştük arkadaşlar. Hence görebiliriz. Yani bu yüzden anlamında. Bu yüzden bundan dolayı thus they hinder, onlar engellerler man, insanoğlunu, insanları from the path of Allah, Allah'ın yolundan engellerler. Bu path, patika demek normal İngilizce'de. Path of Allah, Allah'ın yolundan anlamında kullanılıyor. Evet, verily, doğrusu, evil is what they used to do. Yani onların yapmakta oldukları şeyler ne kadar kötüdür. Burada ise what they used to do geçmişte yapmış olduklarına işaret ediyor. Yani tabii buradaki yani şu used to kelime kelime olarak bu şekilde İngilizce'de böyle çevrilmiş. Evet, zalike, zalike bu demek. Bi ennehum. Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifadeyi de sıklıkla görürsünüz. Yani bu onların şunu yapmalarından dolayıdır. Zalike bi ennehum amenu. İman etmelerinden dolayı. Şuradaki bi'nin anlamı dan dolayı anlamında. Summe keferu. Daha sonra inkar etmelerinden dolayıdır. Ve bu yüzden ya da bundan dolayı tubi'a. Tubi'a alem mühür vuruldu. Kulubihim yani kalplerin üzerine onların mühür vuruldu. Fehumle bu yüzden de bundan dolayı da La yefkahun. Onlar anlamazlar veyahut anlamıyorlar. Şimdi that is because, İngilizce'de that is because, bu şundan dolayıdır ifadesi böyle. They believed, iman etmelerinden dolayı, and then, daha sonra disbelieved, inkar etmelerinden dolayıdır. Therefore, bu yüzden, bundan dolayı anlamında. Biraz önce şurada mesela thus görmüştük. Peki burada thus yerine therefore olur mu? Olabilir. Their hearts, kalpleri are sealed. Onların kalpleri mühürlüdür. Bakınız burada mühürlenmiştir, geçmiş zamanmış gibi. Ancak şurada ise bu olay gelecek, geniş zamanda anlatılıyor. Yani their hearts are sealed. Sealed. Yani onların kalpleri mühürlüdür ifadesi geniş zamanda ve edilgen bir yapıyla. Yani edilgen dediğimizde are sealed. Biliyorsunuz şu be fiilinden sonra fiilin üçüncü hali geldiğinde bu şekilde. Onların kalpleri mühürlüdür. So, bu yüzden. Peki buradaki bu yüzden mesela şurada so olabilir mi? Olabilir. Şurada olabilir mi? So olabilir. Burada therefore olabilir mi? Olabilir yani. Dolayısıyla bunlar hep aynı anlama gelen kelimeler. They don't understand. Burada bakınız they understand not şeklinde yapılmış. Bunun yerine günlük hayatta they don't understand. Onlar anlamazlar şeklinde. Evet. Devamında ve ize yine dığında diyinde anlamında ra'eyte. Ra'eyte görmek demek. Sen gördüğünde, hum onları sen gördüğünde tu'cibuke. Tu'cibuke senin hoşuna gider. Ecsamuhum onların ecsam, bakınız kelimenin kökenine baktığımızda cisim kökenini görürsünüz. Ecsamuhum onların bedenleri yani cisimleri, şekilleri, şemalleri sizin hoşunuza gider. Ve in yekulu onlar yekulu söylerlerse tesma li kavlihim. Yani bir söz söylediklerinde sen onların sözünü dinlersin. Keennehum onlar keennehum gibidirler. Huşubun bu huşub ifadesi ahşap gibidir yani. Odun gibi düşünün. Musannede onlar yaslanmış, duvara yaslanmış kereste, odun gibidir. Yani Allah münafıklarla ilgili böyle tanımlıyor. Yani bir münafık böyledir yani. Onlar duvara yaslanmış odun gibi. Yehsebune zannederler, düşünürler. Kulle sayhatin bütün bu sesin, gürültünün sayhatin, sayha ses demek kelime anlamı olarak sayhatin aleyhim kendi aleyhlerine olduğunu düşünürler. Evet. Humul aduvu onlar düşmandır.
Onlar düşman, fehzerhum ve onlara karşı dikkatli ol diyor yani. Bu fehzer normalde ihzer, f'den dolayı fehzer oluyor. Gatelehumullah, Allah onların, bu gatele ifadesi normalde tek başına savaşmak gibi bir anlam var. Gatelehumullah, Allah onların canını alsın. Münafıklar yani Allahu Teala'yı ne kadar öfkelendirmişler ki ayetler bu şekilde keskin, sert bir şekilde onlardan bahsediyor. Enne, anlam olarak enne nasıl demektir? Enne yu'fekun. Onlar nasıl da evrilip çevriliyorlar. Yani haktan nasıl da yüz çeviriyorlar. And when you look at them, onlara baktığında, bakınız biraz önce gördüğünde diye çevirmiştik Arapçadan Türkçe'ye. Burada İngilizce'de onlara baktığında their bodies please you. Onların bedenleri seni hoşnut eder. Yani hoş bir görüntüleri vardır. Belki bakımlı ama sadece şekil yani. İçte bir şey yok. Müslüman da bakımlıdır ama Müslümanın içi de doludur. Yani sadece şekil değil, aynı zamanda kalbi iman dolu ve imanını dışarıya da yansıtır. İnşallah biz yani hem kalben hem şeklen dolu kimseler olalım. And when they speak, onlar konuştuklarında you listen to their words. Onların sözlerini dinlersin. They are as blocks of wood. Onlar odun parçaları gibi, odun blokları gibi propped up. Şu propped yaslanmak demektir. Yaslanmış odun parçaları gibidir. Yani kereste gibi. They think that. Bakınız, they think, yine burada that kullanmış. Bu that olmasa da olur yani. Burada that'in kattığı anlam dığını din anlamı katıyor. Yani they think that every cry is against them. Her ağlamanın, yani her bu cry buradaki anlamıyla ağlamak değil, böyle bağırış çağırış ya da gürültü, ses onların aleyhine olduğunu düşünürler. They are the enemies. Onlar düşmanlardır. They are the enemies. So beware of them. Onlardan, yani onların farkına varın. Buradaki beware of bir şeyin farkında olmak anlamında. Tabii dikkat edin onlara karşı. Dikkatli olun şeklinde çevirmek mümkün. May Allah. Arkadaşlar İngilizce'de birisine karşı bir ona mesela dua edilecekse, mesela diyelim Allah seni bağışlasın derken may Allah bless you. Bu şekilde denilir. Mesela birisi öldüğünde may he rest in peace, yani huzur içinde yatsın ifadesi bu şekilde. Burada ise Allah onlara lanet etsin. Yani bir insan için nedir? Olumlu veyahut olumsuz dua veyahut beddua ifadesi bu may ile yapılıyor. May Allah curse them. Allah onlara lanet etsin. How are they denying? Onlar nasıl da inkar ediyorlar? O deviating, sapıyorlar from the right path. Doğru yoldan nasıl da sapıyorlar.
Ve izâ qîle lehum, ve izâ qîle, onlar, şu biliyorsunuz kıyle denildi demek. Gale dedi, kıyle denildi. Yani edilgen ifade bu şekilde. Bir ifade etken ise dedi, edilgen ise denildi şeklinde. Ve izâ kıyle, bu biliyorsunuz li ile beraber kullanılıyor. Kıyle lehum, onlara denildiğinde ne denildi? Tealev, hadi buyurun gelin. Hani bir kişiye teal, bu günlük hayatta çok fazla kullanılan bir kelimedir. Teal. Yani birisine gel diyeceksen Arapça teal şeklinde söylüyorsun. Teal ya ahiye, işte hadi kardeşim gel şeklinde bu şekilde deniliyor. Tealev, çok kimseye denince de tealev deniliyor. Yani bir kişiye teal, çok kimseye tealev. Gelin. Yestağfir lekum. Sizin için af dilesin. Resulullah, Allah'ın Resulü sizin için af dilesin denildiğinde levvev döndürürler, ruusehum başlarını döndürürler ve ra'eytehum sen onları görürsün, yesuddune engellediklerini görürsün ya da bu yesuddune ifadesi daha çok anla beraber kullanılıyordu. Burada yani dönüp kaçtıklarını diye algılamak belki mümkün. Ve hum mustekbirun, yani kendileri nasıl kimseler olarak böyle kibirlenmiş kimseler olarak onların dönüp gittiklerini ne yaparsın? Görürsün diye büyüklük taslayan kimseler olarak yüz çevirdiklerini görürsün. Bu yesuddune'yi de yüz çevirmek olarak almak mümkün. Evet, İngilizce'de when it is said to them. Bakınız bu when ile ilgili bir şey paylaşalım. Şurası gördüğünüz gibi ize, ardında tek başına çevirdiğimizde denildi demek. Bu geçmiş zaman. Ancak bu tip ifadeleri hep geniş zamanmış gibi çevireceksiniz. Yani ize'yi ve ize kıyle dediğimizde denildiğinde devamında zaten geniş zaman. Bunu İngilizceye çevirirken de bakınız when it is said to them, yani onlara denildiğinde. Kur'an-ı Kerim'de bu ifadeyi çok, yani İngilizce boyutunda çok fazla zaten göreceksiniz. When it is said to them, siz onlara söylediğinizde come, gelin, so that the messenger of Allah, yani Allah'ın peygamberi may ask forgiveness from Allah for you. Allah'ın peygamberi Allah'tan sizin için bağışlanma dilesin denildiğinde they twist their heads. Bu twist bükmek falan anlamına geliyor kelime anlamı olarak. Twist their heads. Onlar başlarını bükerler. And you would see, sen görürsün onları. You would see them turning away their faces. Yüzlerini döndüklerini görürsün. In pride. Kibir içerisinde. Bu pride kibir demek. Yüzlerini döndüklerini görürsün.
Ve devamında sevaun aleyhim. Onlar için birdir. Sevaun aleyhim mesela Yasin suresinde de geçer. Onlar için birdir. Estağferte istiğfar etsen lehum, onlar için istiğfar etsen, bağışlanma dilesen de emlem testağfir lehum, dilemesen de birdir. Mesela şu yapıda enzerte emlem tunzirhum, uyarsan da uyarmasan da gibi. Burada ise estağferte lehum emlem testağfir. Şu şekilde yapısı olarak Kur'an-ı Kerim'de bu yapıda sıklıkla geçer. Dolayısıyla anlam olarak nedir? Onlar için af dilesen de dilemesen de birdir. Len yağfirallahu lehum. Allah onları bağışlamayacak. Bakınız burada bir münafıkı Peygamber Efendimizin af dilemesi bile kurtarmıyor arkadaşlar. Şurada len yağfire asla bağışlamayacaktır. Lenden dolayı normalde biliyorsunuz şurası yağfiru diye bitecekken lenden dolayı yağfira diye bitiyor. Şunu da hatırlayalım. Arapçada çoğunlukla fiiller u'lu biter ama siz ve onlar için une şeklinde biter. Bu da ek bir bilgimiz olarak zihnimizde kalsın. İnnallâhe şüphesiz Allah la yehdi hidayet etmez, doğru yola ulaştırmaz. El kavme kavme kavmel fasıkîn fasıklar topluluğunu Allah hidayete erdirmez diye buyuruyor. Evet, burada ise it is equal. Equal eşit demektir. To them. Onlar için eşittir. Birdir. Bu whether yapısı arkadaşlar anlam olarak yani ıpmamak şeklinde. Mesela whether you Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şahsında söyleniyor. Ask forgiveness or ask not forgiveness. Burada sadece ask forgiveness or not da diyebilirdi. Yani yeniden ask not forgiveness demese de olur. Dil bilgisi olarak söylüyorum. Mesela whether you ask forgiveness for them or not. Onlar için af dilesen de dilemesen de bu birdir. Allah will never forgive them. Allah onları asla bağışlamayacak. Verily, Allah guides not. Burada bakınız hep söylediğimiz bir şey var. Günlük İngilizce'de guides not değil de doesn't guide şeklinde geçiyor. Allah doesn't guide the people. Topluluğu. Buradaki people insanlar değil de topluluk. Who are the fasikin. Fasıklar topluluğunu hidayete erdirmez. The rebellious, bu asi olanları, yani Allah'a karşı asi olanları, the disobedient to Allah ve Allah'a karşı itaatsiz olanları ya da itaatkar olmayanları Allah asla doğru yola erdirmez. Ona doğru rehberlik etmez. Rabbim yapmış olduğumuz hatalarımızı affetsin. Sadakallahul azim.